Bizim her yıl e, afet ve acil durumlara hazırlık yapmak üzere paydaşlarımızla yaptığımız tatbikatlarımız e, bulunmakta. Bu yıl yaptığımız tatbikat sadece Eskişehir'deki gücümüzü ölçmek, e, bilgilerimizi tazelemek amacıyla yerel seviye bir e, seviyesinde bir tatbikat. Tatbikata S T K'larımız, kamu kurum kuruluşlarımız, yirmi altı TAMP planındaki yirmi altı hizmet grubumuzun e, tamamı katılmış durumda. Bir kısmı fiziken, bir kısmı da e, elektronik sistem üzerinden tatbikatımızı gerçekleştirmekte.
Yardım edin mi?
Şöyle, burada bir boşluk var, şuradan şöyle verebiliriz.
Önce orayı sokup, evet. Ulan. Ben sırtını çek.
Size altı kişi yapacak bunu.
Komutumla beraber kaldırıyoruz. Bir, iki, üç, kaldır.
Optik
Bir, iki, üç. Hangi devlet
Başı size bakacak.